Yapılan bilimsel bir araştırma sonucunda dünyamıza hızla yaklaşan ve iki bin yüz seksen iki yılında dünyamızın çok yakınından geçeceği tahmin edilen bir uzay cismi keşfedildi. beş yüz metre çapında olan bu gök cismi ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Dünyanın atmosferine girdiğinde meteor olarak adlandırılır. Evet, doğrudur. Dünyanın atmosferine girdiğinde yanarak yok olabilir. Doğrudur. Çünkü bunun sebebi hava sürtünmesidir. Dünyada büyük bir göktaşı çukuru oluşturabilir. Doğrudur. Buna meteor çukuru da denilebilir. Dünyaya çarparsa herhangi bir şey olmaz. Yanlış bir ifade olduğu için cevap D olacaktır. Gezegenlerle ilgili araştırmalar yapan bir grup bilim insanı araştırdıkları bir gezegende yaşam olabileceğini ileri sürmüşlerdir. Buna göre bulgulardan hangileri bu gezegende yaşam olduğunu düşündürür? Su kanallarına rastlanması ve atmosferinin yaşama uygun olması, evet, burada yaşam olduğunu gösterebilir. Ancak gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkının çok yüksek olması yaşam için elverişli değildir. Bu yüzden cevap bir ve iki C olacaktır. Odasının duvarına güneş sistemi resmini çizen Elif, gezegenleri yukarıdaki görselde görüldüğü gibi Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde çiziyor. Elif'in çizdiği resimde yapmış olduğu hata aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Gezegenler Güneş'e yakınlıklarına göre sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde sıralanacaktır. Ama sıralamada Uranüs ve Neptün'ün yerini karıştırdığını görüyoruz. O yüzden cevap D şıkkındaki Uranüs ve Neptün'ün yerini karıştırmıştır. Doğru olacaktır. Alper ödevi için yukarıdaki kartı hazırlamış ancak kartta bir hata yapmıştır. Buna göre Alper'in ödev konusu ve ödevinde yaptığı hata aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Güneş sisteminin ilk dört gezegenidir. Yüzeyleri metal karışımına sahip sert kayalardan oluşmuştur. En büyükleri Venüs'tür. Alper'in yazdığı kartta Güneş sisteminin ilk dört gezegeni Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Bu gezegenler iç gezegen yani karasal gezegen olarak adlandırılırlar. Ancak en büyükleri Venüs değil Dünya'dır. O yüzden büyüklük sıralamasında bir yanlışlık yapmıştır. Ve B seçeneğine baktığımızda konusu karasal gezegenler doğrudur ve en büyük gezegenin hangisi olduğunu yanlış yazmıştır. Evet, dediğimiz gibi Venüs değil en büyükleri Dünya olacaktır. Yani cevap B şıkkıdır.
Ayşe öğretmen Güneş sisteminin oluşumundan arta kalan büyük kaya ve metal parçalarının asteroid kuşağını oluşturduğunu belirttikten sonra öğrencilerine asteroidler ile ilgili bildiklerini sormuştur. Sorulan soruya öğrencilerden bazılarının verdikleri yanıtlar aşağıda verilmiştir. Bu öğrencilerin yanıtları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Ahmet'in yanıtına baktığımızda Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında yer alır. Evet, doğrudur. Hatta buna asteroid kuşağı denilmektedir. Tarık'ın yorumunda gezegenlerden daha küçük boyutlarda kayalık yapılardır. Doğru bir ifade olacaktır. Beren'in ifadesinde atmosferden geçip yok olmadan yeryüzüne ulaşabilirler. Yanlıştır. Atmosfere girdiklerinde atmosfer sürtünmesi yani hava sürtünmesinden dolayı yanarak parçalanabilmektedir. O yüzden Beren konu ile ilgili yanlış bilgiye sahip olduğu için cevap A olacaktır. Tolga, Metin ve Asu bir gök cismi ile ilgili konuşuyorlar. Buna göre bu üç arkadaşın konuştuğu gök cismi aşağıdakilerden hangisidir? Düzensiz şekilde gök cisimlerden oluşur, karasal gezegenlerle gazsal gezegenlerin arasında yer alır, gezegenlerden daha küçük gök cisimleridir. Özellikleri verilen gök cismi asteroid olduğu için cevap C olacaktır. Bilmecede bahsedilen gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Ben en küçük gezegenim, uydum, halkam yok benim, güneşe en yakın gezegen benim. En küçük, güneşe en yakın ve uydusu halkası olmayan gezegen Merkür olduğu için cevap A olacaktır. Burçin öğretmen o günkü dersini anlatmak için sınıfa yukarıda görseli bulunan posterle gelmiştir. Posterde yer alan gezegenlerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Posterde yer alan gezegenlere baktığımızda Merkür, Venüs, Dünya, Mars görüyoruz. Bu gezegenler iç yani karasal gezegenlerdir. Baktığımızda iç gezegenler doğrudur. Güneşe en yakın dört gezegendir. Evet, bu da doğrudur. Halkasız gezegen olarak bilinirler. İç yani karasal gezegenler. üç de doğru olduğu için cevap bir, iki, üç D şıkkıdır. Şemada verilen ifadelerden doğru olanlar için D yönünü, yanlış olanlar için Y yönünü takip edip şeklinin olduğu çıkışa ulaşan şu Sümeyye'nin verdiği yanıtlarla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisini yapabilir? Şekle ulaştığına göre iki soruya da doğru yanıtını vermiştir. Baktığımızda Güneş, gezegenler, yıldızlar, asteroidler gibi gök cisimlerinden oluşur. Doğru bir ifadedir. Haliyle doğru yapmıştır. İkiye baktığımızda Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tan oluşur ve hepsinin uydusu vardır. Karasal gezegenler için söylemiştir bunu, ancak Merkür ve Venüs'ün uydusu olmadığı için yanlıştır. Yani yanlış cevap vermiştir. C şıkkına baktığımızda birinci soruyu doğru, ikinci soruyu yanlış cevaplamıştır. Doğru cevap olacaktır.
Aşağıda bazı gezegenler verilmiştir. Verilen bu dört gezegenle ilgili olarak bilgilerden hangileri doğrudur? Gezegenlere baktığımızda Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ü görüyoruz. Gazsal gezegenlerdir doğru bir ifadedir. Neptün hariç hepsinin halkası vardır, yanlıştır. Hepsi halka bulundurmaktadır. Güneşe en yakın gezegenler değil, en uzak gezegenlerdir. Uydusu en çok olan gezegen Satürn doğru bir ifade olduğu için cevap bir ve dört olacaktır.